Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün çadırda kalma videosu çekiyoruz.
Videosu çekiyoruz.
Bakalım çadırdan ilk çıkan kaybediyor. Tamam mı?
Tamam.
Çadırımız bu. Bizim evimizdeki elimizdeki <laughs> milletin kamp çadırı var. Bizim de çadırımız bu. <laughs> Ay, bunu kuracağız şimdi. Birazdan içeri kuracağız. E, salona kuracağız. Şimdi çadırda ihtiyacımız olan oyuncağındır, peluşundur, oyuncaklarını gel al bakalım. Hadi bak.
Tamam.
Ee, bir saat boyunca çadırdan çıkmayacağız. Tamam mı?
Tamam.
İlk çıkan yanar. Kaybeder. Söylüyorum. Ay çadırı omuzlayayım. Ay, Ben çadırı aldım. Sen de oyuncaklarını al bakayım hadi.
Hayır ben sonra alacağım onları.
Sonra ama bunu şey yapacağız, kuracağız. Sen o arada oyuncaklarını al.
Tamam olur okey.
Şöyle koyayım. Arkadaşlar Barbie evimi sizin e, sever misiniz Barbie evinde videolar çekelim atalım mı size? Hı? Bence atalım. Atalım mı Nina ne dersin?
Atalım.
Bence de Barbie evinde videolar çekip çekip atalım bol bol. İzleyin tamam mı? İzleyin yorum yapın. Barbie, aa bu hizmetçi Barbie mi? Ay hizmetçi evin hizmetçisi bu sanırım. Barbie süpürge yapıyor. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Ben yapıyorum.
Al.
Hatta süp süpürge başı.
Ya Cadı abla gelirse ne yaparız? Çadıra Cadı abla gelirse inanmıyorum. Gelmez gelmez ya o şimdi torunlarıyla oyun oynuyordur. Cadı abla ne yapsın bizim evde?
evet.
Gelmez. Hadi oyuncak seçelim gel bakalım. Ne seçelim?
Hmm.
Tabletle oynar mısın? Bak bir saat boyunca sıkılmayacaksın.
Oy. Tamam, tamam.
Ama e, tablet ama bu internetsiz ya interneti yok bunun. Tamam bunu alalım. Şöyle bir sevimli aldık. Mangal yapar mıyız? Mangal alalım mı?
Ya anne ben istemem ben.
Mangal yaparız ya. Mangalı alalım bence.
Aman istemem ben.
Aa bu da aç kalacak. Vallahi alırım sana yedirmem.
Aman.
Yedirmem bak.
Ya.
Ma- Aa tost yapalım. Dur tost makinesi alalım.
Boş ver sen.
Dur dur. Ben bir elma kurduyum. Kıvrıla kıvrıla gezerim. Hadi eşyalarımızı alalım çabuk çabuk. Süremiz bitiyor.
Evet.
Hadi. Al eşyalarını. Ne alıyorsun? Yastığını alıyor. Tamam. Ama çadırımız zaten küçük. Çadır zaten küçük. Ne yapıyorsun sen yastıkla?
Hayır aman küçücük yap.
Ama biz ikimiz zor sığacağız zaten. Bir de yastık alıyor. Alanı daraltıyor ya. Aa.
Arkama koyacağım.
Ay uyumayı düşünüyor bu büyük ihtimalle. Uyuyacak şeyde. Hadi al al seni bekliyorum. Benim ihtiyacım yok. Aa bekliyoruz bak. Hanımefendiyi bekliyoruz.
Anneme de iki tane var.
Şarkı söyleyecek herhalde mikrofon.
İki tane.
Tralalili. Dur ya. Tralalilo. Martı geldi arkadaşlar eve. Şu martıyı kovun evden. Bak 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 bak. Bak bak. Ay bu tam şempanze oldu. Ay. Hadi hadi. Onu ne yapacaksın? Lazım olur. Hadi süremiz bitti. Süremiz bitti. Hadi.
Bunlar bağlı kalacak.
Hadi. Arkadaşlar çadırımızı kuruyoruz şimdi.
Dur ben kafama düşmesin de.
Yardım et. Dur kafamıza düşmesin. Çek şunu anneciğim. Dur. Ee!
Au.
Dur öyle çekme. Dur şöyle çek. Heh. Ay biz bu çadıra nasıl bir saat boyunca vakit geçireceğiz? Hem bu sıcakta.
Hmm. Arkadaşlar fiyonku var. Aa, burada penceresi var.
Dur bunun alt şeyi de vardı da kim bilir nerede. Evet bu çadırda bir saat süre geçireceğiz. Çadırdan ilk çıkan yanıyor kaybediyor tamam mı?
Bakın şuradaki sopayı eğitmediniz. Bak şu uzun olanı evet.
Hangisi şu mu? Heh.
Ay şu.
Komşu komşu. Ay kafasına vurdum. <laughs> evet. Oyuncakları al şunları.
Sıra sıra dur.
Peluş bir de arkadaşlar şunun içine doldurmuş. <laughs> Noel Baba şapkası gibi. Evet içinden tavşan çıkıyor. Tavşan çıkıyor.
Çıkmaz ki.
Hadi geç bakalım.
Koyuyorum yani.
Komşu. Komşu. Burada penceresi de varmış çadırın.
Ben
Evet. Ben gir. Ya ben vaz mı geçsem ben bu çadırda nasıl bir saat geçireceğim arkadaşlar?
Hayır geçireceksin. Yoksa
Ay ben bu çadırda nasıl bir saat geçireceğim?
ben bir kıyarsam size.
Ay, nasıl gireceğim? Şöyle geri geri girmem daha mantıklı olacak. Ay.
Ay çadır düştü.
Pişmeye cehennem ateşi gibi. Pişmeye giriyoruz.
Ya.
Evet.
Durun da.
Ay, ay bura biraz dar oldu sanki ya sığamadık. Önceden Lina küçükken biz buna giriyorduk. Beraber oyunlar oynuyorduk. Şimdi Lina büyümüş. İkimizin sığması.
Anne sen dışarı çıksana.
Anne, beni çadırdan kovuyor ama yanarım.
Anne.
Ay beni çadırdan kovuyor.
Anne ne yapayım yoksa çadır yırtılır.
Ay ama çadır sanki kafamıza düşecek gibi.
Çadırın şurası havaya kalktı.
Ay minderi koyunca kalktı. İkimizin bu çadıra sığması imkansız arkadaşlar. Dur ben gireyim de oyunu ben kazanayım. Ben kazanayım. Ay.
Anne bu imkansız.
Ay. Burada biz bir saat geçirirsek ne olur biliyor musunuz? Çıktığımızda artık Burada şıpır şıpır terler akar. Kızarmış piliç oluruz burada kalırsak eğer bir saat boyunca. Ha, şu ayağı yiyeyim. <laughs> ay ay ya bir de kendimiz sığıyormuş gibi.
Bu çadır birazdan yıkılır.
Sorma. Bir de kendi eşyalarımız şey. Aa bu yattı bile. Aa, yattı uyku pozisyonuna geçti arkadaşlar bakın. Allah bu kalmayı meyili bu kalır. Ben bu kalır da ben kalamam. Ay ben ben pes ediyorum.
Arkadaşlar.
Oyunun başında pes ediyorum. Bir saat burada vakit geçiremem. Çekil önümden çıkıyorum. Çekil. Ay çadır da tepemden geliyor. Aa çadır yıkıldı. Bize yıkıldı. Kanalımıza be, e, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Yara.
Hoşçakalın. Ay bir daha çadırda kalma videosu gelmez herhalde. Üstümüze yıkıldı.
Yeni bir çadır.